Kuruluş Osman ekibi yüz sekseninci bölümüyle seyirci karşısına çıktı. yüz sekseninci bölümden sonra yeni bölüm oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Osman Bey yüz seksen birinci bölümde düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde kadroya yeni düşman karakterler dahil edileceklerdir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Kuruluş Osman kadrosuna yeni beylikler dahil olacak ve dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Bu sezon dizinin son sezonu olacağından dolayı bu sezon içinde kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. Ayrıca bu sezon içinde büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Osman Bey Bursa civarındaki bazı kaleleri de fethedecektir. Ve dizideki aksiyon sahnelerinin artmasıyla birlikte dizi kadrosundan oldukça vedalar da yaşanılabilir. Önümüzdeki bölümlerde Holofira Hatun ve Orhan Bey'in bir erkek veliahtları doğacaktır. Çoğu kişi Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un da çocuklarının doğup doğmayacağını oldukça merak etmektedirler. Bu sezon içinde Gonca Hatun ve Alaaddin Bey'in çocuklarının doğacağını düşünmemekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.